Pardon, nereye böyle Ulvi Bey? Giyinmiş, kuşanmışsın. Yoksa o Cevahir adli düzenbazının yanına gidip Şükufe Hanım mı aranacak?
Ne alakası var Seva ya? Cuma'ya gidiyorum ben.
Ulvi'cim hatırlatırım, bugün günlerden çarşamba ve saat iki suları.
Tamam işte hocaya soracağım iki sularında abdest alınıyor mu diye.
Aa, Ulvi, din işleriyle devlet işlerini ayıracağım şimdi senin. Ulvi işine konsantre ol. Bugün yarın annem buraya gelecek ve senin bu işin içerisinde ne yapıp ne yapmadığını kontrol edecek. Beni delilendirme. Çok rica ediyorum senden ya. Sonra copumla yağını kontrol etmek zorunda kalacağım senin.
Ama Ceva benim kardeşim.
Ay bıkmadın mı bunu söylemekten gerçekten?
Ha, sen bana vurmaktan bıkmadın mı? Gerçekten. Ha? Bıkmadın kızım, bıkmadın. Hep bana sen vuruyorsun ya. Şimdi o zaman beni komaya sok. Sok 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 komaya sok beni. Allah Allah. Hiç yoktan elinden bir şey gelmedi derim Ceva'ya.
Ulvi, elimden geleni ardına koymamamı gerçekten istiyor musun?
Ha. Hayır. Yok.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Kavuşuk. Helal olsun be, çalış. Zikrullah. Bana oradan takımı getir, tamam mı? Sonra taburenin üzerine parça yok, bunu bir güzel böyle zımparala. Tamam mı? Ustaya da söyleyin, davul tozuyla minare gölgesini kapsın gelsin aga.
Abi ayıp oluyor ama. Kalfayım lan ben. Çırak sensin. Bana emir verme.
Ya ortağım ne oldu şimdi ya, Allah Allah, sen beni yanlış anladın ha. Bak aga ne diyeceğim? Şimdi benim manitayla annesi her an gelebilir, tamam mı? Yani beni azıcık böyle idare edeceksin ya. Yarın öbür gün senin manitanın annesi falan da gelir. Ben de sana kıyak geçerim aga.
Ne işi var lan manitanın annesinin burada?
Ben nereden bileyim? Ana! Şükrücük! Anam şuna bak ya! Hoş geldiniz ya!
Hoş bulduk.
Anam Şükrücük! Oo, şenlikli ya! Ana şunlara bak! Vallahi Şükrücük lan! Abi! Çalsanıza bir oynasınlar ya!
Abi çalamayız. Akşama düğünümüz var. Sen şu arabaya bir bakabilir misin?
Ya bakarız arabaya aga ya. Yok mu davul mavul yok mu ya? Çık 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 çık. Bak şimdi bak bak. Ana ana! Davul burada. Esas düğün burada aga. Tamam mı? Hop da burada, düğün burada aga.
Abi yapma ya.
Ya gel gel gel. Allah Allah ne yapma ya. Hay çıban mertlere bak be. Hay yiğitlerim benim. Çağır.
Ulvi'yi görünce gözlerine inanamayacaksın. Ya gerçekten inanamayacaksın. Ustanın başı sonu belli değil ve her şeyi ama her şeyi Ulvi'ye soruyor.
Ben de sana sorarım kızım. Yani senin gibi bir güreşkene er bulabilmek için yıllardır ben o Edirne'deki Kırkpınar güreşlerini takip ediyorum. Vallahi sayende antrenörlük yapabilirim artık.
Ya anne sen, sen Ulvi'nin öyle cındık gibi gözüktüğüne bakma. Ya aslında a, bayağı pehlivan gibidir Ulvi. Hatta ben bazen onu döverken veya yıkarken zorlanıyorum bile diyebilirim. Ya özünde çok erkeksidir.
Benim güreşken kızım. Bak sen haklı çıktın. Ay ne kadar erkeksiymiş bu Ulvi. Ne güzel böyle allı dallı giyinmiş, göbek atıyor. Ay, ay ben başımı nerelere vursam.
Ya Sevo ne o? Vallahi billahi ben şükücük falan değilim. Şükücük değilim ben ya. Vallahi bak bu arkadaş yapamıyordu. Ben de ona gösteriyordum. Yeminle konuşsana oğlum. Kim çıkarıyor bu kıyafetleri ya? Kim arkadaş? Kim, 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 kim? Ben. <laughs>
Aa, iyice sapıttı. Şimdi de striptiz yapıyor. Oğlum bak sana kız değil, ben şeftali bile vermem. Sapık! Gerizekalı!
Nereye teyze? Ya, ya gidiyor ya. İçimde iş don var ya. Etim görünmüyor.
Ulvi, ben şimdi senin etini sütünü kesmez miyim? Ha? Her tarafını morartıp ırkını kırkını değiştirmez miyim Ulvi?
Ya Seva, vallahi billahi bak şimdi kadına da ayıp oldu ha. Ya ben size bir ara geleyim eteksiz, tamam mı? Annenin bir gönlünü alayım ya.
Ben senin o gönlünü beynine takacağım şimdi. Mutant oğlu.
Ayıp ediyorsun ama ha, bak burada arkadaşların yanında şimdi, tamam mı? Ya büyüğümsün diye bir şey söylemiyorum bak, vallahi duduşlarını zillerim ha.
Ulvi, ben sana yapacağımı biliyorum. Ama önce şimdi gideceğim ve annemin gönlünü alacağım. Ama sen orta sanayiden çıkamayacaksın Ulvi. Ağır sanayi darbesi yapacağım. Hamlesi yapacağım sana Ulvi.
Kapatırsın dükkanı.
Tamam usta.
Hah. Ulvi, hadi kapatıyoruz. Toparlansana oğlum.
Ya usta, Seva dışarıda bir yerlerde olabilir şimdi ya. Ben bugünlük dükkanda yatsam ya. Böyle arabanın altına kıvrılırım. Tamam mı? Üstü bir tane de yastık yaptım oldu bitti.
İyice kreş yaptınız lan burayı. Deli yatıyorsun. Arabayı alırlar altından.
Ulvi!
Anam! Tomuşuk! Tomuşuk geliyor, beni tomuşuğa verme Allah aşkına usta ya.
Dur. Tamam.
Ya bak beni akıya bağla, tamam mı?
Tamam. Tamam mı?
Kaput üstünü örtün.
Tamam dur.
Ulan hava yastığı, hava yastığı açın. Çarpmaya on saniye ulan.
Dur oğlum. Ben hallederim. Sen saklan.
Nereye saklan, nereye?
Ulvi!
Ulvi gel abicim gel gel.
Geliyorlar. Kapat kapat.
Ulvi! Çık dışarı! Yoksa buraya iş makinesiyle gelirim. Rami Usta özür dilerim, sana saygım sonsuz. Verin onu bana! Onu diyorum bana! Verin! Ulvi! Ulvi!
Kızım Ulvi yok burada. Hamama gitti.
Ne? Aman ya Rabbim! Aman ya Rabbim! Ah! Şimdi de ha, hamam oğlanı mı oldu yani?
Yok kızım. Kırklanmaya gitti. Oradan da Sultanahmet'e geçecek. On rekat nafile namazı kılacak.
Oh canım aşkım benim ya. Anladı tabii kırdığı duvarı.